Nerede? Allah zaten oralara gidecekler zaten o tip yerlere. Hayır.
Çalış diyor ya. Yavaş yavaş. Yok burası kayıyor da. Benim çimenim. Ay buradan da düşürmüşler. Baksana.
Evet, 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 evet.
Evet buradan izliyoruz.
Burayı çevreyi seyretmek için anne.
Seyir yeriymiş bak. 360 derece dön dön dön.
Abi abi böyle
Her yer baksana
Yok kadar.
Bu Şavşat'ın en güzel yeri gerçekten burası.
Yok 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 orada namaz.
Arkaya şey yapsaydı ya.
O bizim araba.
Mescit yeri karavanı gezdirmesi lazım aslında Avni abinin ya. Bir tane de arkaya karavan gezdirmesi lazım mescit için. Her dakika namaz kılıyor. İyi olur yani.
Hadi bakalım çekiyorsun değil mi böyle?
Öyle video çekiyorum güzelim. Şu anda video çekim yapıyoruz.
Sadece namazı kılıyor.
Demek burası Yavuzköy'ün seyir tepesi ha?
Evet Yavuzköy Seyir Terası. Zabit göster yangın kulesini göster gözetlemeyi.
Şöyle. Veli şöyle al beni şöyle mesela benimle beraber ben yürüyeceğim sen de beni çekersin. Şöyle şu taraftan başlıyorsun.
Video çekiyorum zaten sen yürü.
Ben böyle yavaş yavaş giderken biliyorum da ben de yürüyorum aynı zamanda.
E zaten çekiyorum merak etme.
Memleketimin güzelliklerini görsün sevgili kocacığım.
Hayranların.
Hayranlarım evet. Bu taraf Yavuzköy öyle mi?
Komple böyle Yavuzköy. Yok kalk yolun karşısı orası da sol, solun da Yavuzköy. Bak solun da Yavuzköy. Orası da Yavuzköy.
Evet.
Karşın artık Soporo.
Soporo. Eski adı neymiş?
Düzenli yani eski adı Soporo yeni adı Düzenli.
Düzenli. Yeni adı düzenli.
Düzenli.
Heh. Bak o tepede de o yangın kulesi. Ta Efkar'dan bakıyordunuz ya.
Hangi tepede şurada?
Bak heh, orada tam parmağının ucuna bak orada.
Evet evet orada. Koruma altına. Araba, abimin arabasında var diye koyduk yedek.
Var var gel o kırmızıyı ben getirdim ama sen benim işleri sevmiyorsun gerçi ama. He? He? Ama üşümezsin.
Bu tarafa dönebilirsin Veli.
Angliya bu tarafta değil anne Angliya aşağıda.
Gözükmüyor orası.
Nasıl soğuk esiyor. Ben üşüdüm. En tepesi ya burası işte. Ama ne yapayım?
Efkar Tepesi değil burası.
Burası Yavuzköy seyir tepesi.
Seyir yeri tepesine değil.
Seyir yeri, seyir yeriymiş peki.
Oo orada güzel bak hava.
Dumanlar Dağ çiçekleri.
Orada güzel. Orada güzel hava.
Gel bu tarafa. Bak su sisleri de çek.
Çekiyorum zaten çekiyorum.
İstanbul'dakiler yanıyor biz burada donuyoruz. Hırkayı hırka. Arasında ışık süzmelerine bakar mısın?
Evet o ışık hüzmelerinde yağmur olabilir. Ama gerçi duman kalkıyor.
Güneş beraber. Bak buraya çok yağmış herhalde. Oralar yıkanmış değildir herhalde. Yağmış yağmış.
Yağmış yağmış. Bugün buraya da yağmış aynı yağmur.
Yağmış.
Senacığım sen hayranların için bir iki çift bir şey söylemeyeceksin mi?
Bayağı soğuk ama. Bugün de yağmış şeyler İstanbul'da.
Kapatayım da üşümesin kızım üşüdü üşüdü. Çok soğuk çok soğuk üşümesin sarılayım.
Kurtuluştan üç geçen olan
Seda, Seda'ya bir şey söylemeyeceksin mi?
Sedacığımıza sevgilerimizi yolluyoruz.
He?
Çok özledik onu.
Hayır.
Baksana hanımın gözüne baktığın gözlerini kaçırıyor.
Nasıl? Peki. Teknik oldu.
Bir tane de Alper'in daha şeyi vardı şapka.
Var var. Hem şapkalı var hem kırmızıyı da getirdi ya. He.
Ee,
Tamam tamam tamam.
Hadi gidelim o zaman. Gidelim. Orası da esiyor mu böyle yoksa?
Buradan Nevin ablaya selam söylüyorum bir tek.
Yalnızca evine mi?
Neden neden?
İstanbul'daki bütün akrabalara
Herkese selamlar.
Gerekçelerini de söyleyin.
Bütün eş, dost, tanıdık, akraba ne kadar varsa herkese selam, sevgiler.
Herkese selamlar. Manzaraya gelsinler. Manzaraya gelsinler. Manzaraya. Herkese selam. Nazım işte diyor ki Şenköy'den Şenköy'de İstanbul'un arasında araba. Şenköy'den oradan
Dikkat anne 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 be- Haton'un koluna gir dikkatli inin.
Belediye kapıra diye de oradan Şenköy'e gel.
Valla beni resimde çekseydi şu tarafa doğru, şu tarafa doğru.
E, Annemi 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 götürsünler sana sana içer.
Beraber. Sen gelsin annem de çeksin. Annem de çek.
Tamam olur gelin şöyle tamam.
Abra gel git. Abradayken dursana. İstanbul.